Merhaba arkadaşlar, 24 Mart iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Çok kısa olarak sizlere Telegram grubumuzdan bahsetmek isterim. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda, tırnak içinde belirtiyorum aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruplara katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Tabii ki kimseyi buradan zorlayamam. Karar sizin. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Dünya Kupası eleminde Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ile saat 20'de karşı karşıya geliyor. Irak'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 2-1 biten karşılaşmada Zambiya'yı 3-1 yenmişti ve ilk yarısı 1-0 önde kapattı Uganda karşılaşmasını 1-0 skorla Uganda'yı kendi evinde yenmeyi başarmıştı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda ilk yarısı 1 biten Lebanon karşılaşmasında 1-1 beraberlikle sonuçlanmıştı. İlk yarısı 0-0 biten İran karşılaşmasında İran'a 1-0 mağlup olmuştu ve ilk yarısı 0-0 biten Katar karşılaşmasında Katar'a 3-0 Irak deplasmanda mağlup olmuştu. Birleşik Arap Emirlikleri ise ilk yarıyı 1-0 önde kapattığı Suriye karşılaşması 2-0 yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ilk yarıyı 1-0 mağlup kapattığı İran'a 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 5-0 mağlup kapattığı Katar'a 5-0 mağlup olmuştu. İlk yarıyı 1-0 mağlup kapattığı deplasman karşılaşması Tunus'a 1-0 mağlup olmuştu. Ve ilk yarı 0-0 bitirdiğinde Moritanya karşılaşmasını 1-0 skorla deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Saat 20'deki Dünya Kupası elemindeki Irak Birleşik Arap Emirlikleri karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Avrupa UEFA Nations League elemelerinde Estonya ile Kıbrıs karşı karşıya saat 20'de geliyor. Estonya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Galler'e 1-0 ilk yarıyı mağlup kapattığı karşılaşmada maç sonunda da Galler'e 1-0 skorla mağlup olmuştu kendi evinde. İlk yarısı 0-0 biten Belarus karşılaşmasını kendi evinde 2-0 yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ilk yarısı 0 biten Çek Cumhuriyeti karşılaşmasında Çek Cumhuriyeti 2-0 mağlup olmuştu. İlk yarıyı 1-0 mağlup kapattı. Belçika karşılaşmasında Belçika'ya deplasmanda 3-1 mağlup olmuştu. İlk yarıyı 0-0 bitirdiği Galler karşılaşmasını deplasmanda Galler'le 0-0 berabere kalmıştı Estonya.
Kıbrıs'ın form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi Malta karşılaşmasında 2-2 skorla tamamlamıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Hırvatistan karşılaşmasını kendi evinde Hırvatistan 3-0 skorla mağlup olmuştu. İlk yarı 0-0 bitirdiği deplasman Slovenya karşılaşmasında Slovenya 2-1 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Rusya karşılaşmasında Rusya deplasmanda 6-0 mağlup olmuştu. Ve ilk yarı 0-0 bitirdiği deplasman Slovakya karşılaşmasında Slovakya 2-0 mağlup olmuştu Kıbrıs. Saat 20'de UEFA Nations League'de Estonya-Kıbrıs karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı 1.5 alt. Saat 20'de UEFA Nations League'de Moldova ile Kazakistan karşı karşıya geliyor. Moldova'nın form durumuna baktığımızda ilk yarıyı 2-0 mağlup kapattığı Kore Cumhuriyeti karşılaşmasında kendi evinde Kore Cumhuriyeti'ne 4-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 2-1 önde kapattığı Uganda karşılaşmasında kendi evinde Uganda'ya 3-2'lik skorla mağlup olmuştu. İlk yarıyı 1-0 mağlup kapattığı İskoçya karşılaşmasında kendi evinde İskoçya 2-0 Moldova mağlup olmuş. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 mağlup kapattığı Avusturya karşılaşmasında Avusturya'ya 4-1, İlk yarıyı 1-0 mağlup kapattığı İsrail karşılaşmasında İsrail 2-1, Moldova deplasmanda mağlup olmuştu. Kazakistan ise ilk yarı 1-0 önde kapattığı Tacikistan karşılaşmasını 1-0 yenmeyi başarmıştı. Finlandiya karşılaşmasında ise ilk yarı 1-0 mağlup kapatmıştı. Maçtan da 2-0 skorla mağlubiyetle ayrıldı kendi evinde. Ve ilk yarı 1-0 geride tamamladı. Bosna Hersek karşılaşmasında da kendi evinde Kazakistan Bosna Hersek 2-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda işte Fransa ile oynamıştı. İlk yarı 3-0 mağlup kapatmıştı. Maç sonunda 8-0'lık skorla deplasmanda Fransa'yı Kazakistan yenilmişti. İlk yarısı 0-0'dan Bosna Hersek karşılaşmasında deplasmanda Bosna Hersek'le 2-2'lik skorla berabere kalmıştı Kazakistan. Saat 20'de UEFA Nations'te Moldova Kazakistan karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3-6. Dünya Kupası elemelerinde İtalya Kuzey Makedonya ile karşı karşıya geliyor saat 22.45'te. İtalya'nın form durumuna baktığımızda İsviçre karşısında ilk yarı 1-1 beraberlikle tamamlamıştı ve maçın skoru da ilk yarının skoru olmuştu. 1-1 skorla kendi evinde İsviçre ile berabere kalmıştı İtalya. İlk yarısı 0-0 biten kendi evindeki Belçika karşılaşmasını 2-1 yenmeyi başarmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup kapattığı kendi evindeki İspanya karşılaşması 2-1 İspanya kendi evinde yenilmişti. Ve ilk yarıyı 4-0 önde kapattığı Litvanya karşılaşmasında kendi evinde Litvanya 5-0'lık skorla yenmeyi başarmıştı. İlk yarısı 0-0 biten deplasman Kuzey İrlanda karşılaşmasında ise Kuzey İrlanda ile deplasmanda 0-0'lık skorla berabere kalmıştı İtalya. Kuzey Makedonya ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği kendi evindeki İzlanda karşılaşmasını 3-1 yenmeyi başarmıştı. Kendi evindeki Almanya karşılaşması ilk yarı 0-0 bitmişti. İkinci yarıda 4 gole Almanya'nın attığı 4 gole mağlup engel olamamıştı. 4-0 mağlup olmuştu. Ve kendi evindeki Romanya karşılaşması ise gerek ilk yarıda gerek maç sonunda gol olmayınca 0-0 skorla sonuçlanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 önde kapattı Ermenistan karşılaşmasını da deplasmanda Ermenistan'ı Kuzey Makedonya 5-0 yenmişti ve ilk yarı 1-0 önde kapattığı deplasman Liechtenstein karşılaşmasını 4-0'lık skorla Kuzey Makedonya yenmeyi başarmıştı. İtalya Kuzey Makedonya karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner ev sahibi takım atar. Saat 22.45'te Dünya Kupası 2022 elemelerinde Portekiz'le Türkiye karşı karşıya geliyor. Portekiz'in form durumuna baktığımızda ilk yarısı 1 biten Sırbistan karşılaşmasında 2-1'lik skorla kendini Sırbistan'a mağlup olmuştu. İlk yarı 3-0 önde kapattığı Lüksemburg karşılaşmasında Lüksemburg'u kendi evinde 5-0'lık skorla yenmişti. Ve ilk yarıyı 1-0 önde kapattığı Katar karşılaşmasında kendi evinde Katar'ı 3-0'lık skorla Portekiz'i yenmeyi başarmıştı. İlk yarısı 0-0 biten deplasman İrlanda karşılaşması 0-0 skorla maç sonuçlanmıştı. Ve ilk yarı 2-0 önde kapattı. Deplasman Azerbaycan karşılaşmasında Azerbaycan'ı 3-0'lık skorla yenmeyi başarmıştı. Milli takımımız ise ilk yarı 3-0 önde kapattığı Cebeli Tarık karşılaşmasını kendi evimizde 6-0 yenmeyi başarmıştık. Ve ilk yarısı 1-1 biten Norveç karşılaşması maç sonucu da ilk yarının sonucu olmuş 1-1 skorla kendi evimizde Norveç'te berabere kalmıştı. Deplasmanda Montenegro'yu 2-1, Letonya'yı 2-1 yenmiştik. Hollanda'yı ise ilk yarı 3-0 mağlup kapattığımız karşılaşmada 6-1 skorla Hollanda'ya milli takımımız mağlup olmuştu. Portekiz Türkiye karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyelim. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyalarımı, ekstra video tahminlerimi Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri ve iddaa tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olma, yüksek oran isteyen çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri bir üst gole deneyebilirler. Canlı da dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da her gün yayınladığım riskli nesine yüksek oran tahminlerimden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup risk aldığım, tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, masaj özet görüntü, hakem, iddaa analiz, istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturup günün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Abone olup bildirim zili tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğenileriniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.